Attın Trabzonspor'a.
Bilmiyorum.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Her, her maçta 5 gol atacağım.
Sağ olasın.
Beş gol atacaksın sol ayakla. Öyle imzaladık bak mukaveleyi. İstediklerin neydi bir daha tekrarla. Soba.
Şunu.
Ama sesli konuşacağız ya.
Şunu.
Kömür.
Şapak.
Soba.
Çöp.
Tüp.
Odun.
Başka ne?
Odun vardı.
Odun.
Evet.
Sabah mı dışarıda
Erkan Ocaklı CD.
İşe git.
Erkan Ocaklı mı?
Ee, ona gel.
Yazdıydık. Ayakkabı da krampon 29 numara.
Ha. Oy. Şey yazmadık.
Çay yazmadık da sen demedin.
Ne? Yazdığın şeyine.
Sen forumdaki tren dedin.
Çay, ama çayı demedin. Tren dedin ondan sonra.
Ne? Yani onu ortada diyeceğim.
Baba takımı şampiyon yapacağım mı ama?
Hı?
Trabzonspor'u şampiyon yapacağım mı?
Onu bana diyorum.
Ama Drogba gelmiş Galatasaray'a.
Ama baba ne yapsın? Başka topçu yok ki. Bir tek baba. Tek başına baba ne yapsın takımda?
Drogba'yı geçebilecek mi?
Geçer onda ne var ya?
O da kim diyorsun ya?
Ee, ben oduna eğilim.
<laughs> Edin eline odun alır geçer onu.
Odun Ee,
Ey gidi.
Odunla geçeceksin Drogba'yı. Tamam.
Ay görmemiş.
Baba.
O adamı, adamı oturdu.
Ha.
Gitti. Büyük bela gele.
Dünkü maçta ne yaptın baba izlerken? Duygulandın mı? Dünkü.
Hani demin dedin ki maç izlerim moralim bozuldu.
O yerde.
Yanlış kaleye top ataylar.
Evde mi?
Tolunay şampiyon yapar mı bizi şimdi?
Yapar.
Yapar.
He?
Sana yapacağız şunu.
İnşallah.
İnşallah yapacak.
Yapacak değil mi?
Baba derse yapar abi. Babaya ben güveniyorum. Baba da forvette tak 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 bir topla 5 gol attın mı tamam.
Şenol Güneş gitti, üzüldün mü?
Değil mi?
Üzüldün mü baba Şenol Güneş'in gidişine?
İçtin mi? Ne içtin? He?
İçebilirsin değil mi?
Bunu koyacak bir var ya.
Rakı içtin.
Ben bunu koyup bir çekim düşerim hastaneye.
İçme hastaneye düşersin.
Senden yakın
Sen
Topçu zaten.
insan var ya ben bilemedim.
limonata iç.
Topçuya nasıl örnek oluyorsun başkan ya?
Peki bir şey soracağım. Sadri Şener gitsin mi gitmesin mi?
Heh.
Sadri Şener gitsin mi gitmesin mi?
Yok.
Başkan gitmesin değil mi?
Yok.
Otursun.
Dursun.
Tamam.
Ama biraz sonra peki o ne yapacak? O, o da gidecek.
O da
O da gider değil mi?
O da
gidecek.
O da
Biliyor
gidecek be.
gidecek.
baba ya. Baba biliyor ya.
Zaten hepsi, hepsi tabi.
Diyor ki Köksal ararsa beni gitmem diyor. Arar mısın onu? Ararsın.
Baba senin iddianı hiç yatırdı mı Trabzonspor?
Bitti oynarken.
Yani şimdi, şimdi, şimdi ben mi olacağım?
Oynayacaksın tabii sen oynayacaksın.
Demin oynadın ya yatıracağız bunları.
Ama şike olur ha. Bak hem takımda oynayıp hem iddia oynarsa var ya. Ya iddia...
Yok ya!
Yok ya.
Yok ya! Ben babayım şarkı ama.
Ee, babanın uşağı mı şike yapacak?
Aklı bana öyle sordu.
Akıl öğretme ona.
Baba. <laughs> Ama hem takımda oynar hem de iddia oynarsa şike olur.
Oynasın.
Sen
Suçum ayıp değil bana onun.
Baba ya attın kendi kalene gol.
göklerin gibi
Parayı tutturmak için ne olacak?
Bana gidelim, abine söyle. Buna
Atamaz. Atar mısın?
Baba takımdasın diyelim.
Ben öyle bir oradan şimdi Bakma.
Atmaz o kendi kalesine atmam diyor.
Oynadın iddia. Bak ama olur mu öyle bak. Oynadı iddiayı.
Para çok, para çok, para Hey, işte öyle.
Bir dünya parayı bastı iddiaya.
İşi vermem.
İsim vermez.
O oynamak ki. Ya gelsin abi, inşallah.
O kadar. O kadar.
Baba ya iddia oynayacaksın ya Trabzonspor'da oynayacaksın. İkisinden biri.
Ne oynayacaksın? Trabzonspor mu?
Çok bir kaleye bir kaleye oynama.
Top bir kalede oynanmaz.
Ve Ayşe abiyle şöyle
Evet.
Bunu abiyle şöyle. Bir merkez kayyan biraz söyleyeceğim. Abi İstanbul'a gel. Kavga mı?
Doğru.
Kar var ya.
Eh, bir merkez kavga.
Bir metre kar.
Nasıl top oynayacaklar orada?
Bir de şöyle kişinin kişinin kayyan şöyle. Sen haberi değil ama.
He.
Doğru, doğru diyorsun.
Haberine göstereceğim.
Doğru diyorsun baba.
Ben böyle.
Kusura bakma baba.
Şu şey Trabzon'un bakayım içine şey.
Baba.
Oraya kim arayacağım?
Baba.
Kim oynayacak karda?
Kusura bakma baba.
Çünkü bu işi gelin kaleye, bu bu ayağını bu ayağını.
Ama bak baba sana son kez söylüyorum.
Ne şeker olabilir.
Bak ya iddia oynayacaksın ya Trabzonspor'da
Adamlar oynayamıyor, atamıyor topu.
Hayır, şeker olabilir.
oynayacaksın. İkisi de olmaz.
Olursan kimseye yok.
O zaman şike yapmış olursun. Kendi kalene gol atarsın.
Ne ben oynayacağım?
Atmaz.
Ne ben oynayacağım? Ya bu kadar şey mi oynayacağım?
Evet. Sen oynayacaksın.
Pardon baba.
Bırak anayı, ya bırak bunu. Hadi çek yap ya.
Yok yok tamam. Abi şeyini iç.
Pa- pardon baba.
Ya bırak şimdi topunu ya.
Bırak
Ya bunlar
Tamam bırak.
topu ya.
ne topunu ya.
Bıraktık tamam.
Tamam baba.
Tamam. Top oynamayacağım da.
Kusura bakma özür diliyorum baba.
Topu bırak.
Kızmış takıma ya.
Takıma kızmış.
Takım top oynasın.
Sen niye oynamıyorsun?
Sen niye oynamazsın?
Trabzon'u niye oynamıyorsun? Gölge niye oynamıyorsun?
Baba para vermiyorlar nasıl oynayayım?
He?
Sen para, sana para vermese oynar mısın?
Şimdi topunu ben.
Dur dur. Sa- sana para vermese oynar mısın baba?
Trabzon'un abi sikeyim. Aklını anamına koyayım.
Baba sa- sana sana para vermese oynar mısın baba? Söyle.
Aha sana anahtar.
Vay şimdi oynar.
Aha sana tesbih.
Oo.
Aha sana telefon.
Hay, dur.
Siyah.
Hay, hay, hay.
Bir dakika.
Bana başladım.
Aha sana anahtar, ev anahtarı.
O senin dur.
Ha, suyunu aç.
Oo.
Önce Bazı bir bana gel.
Yeter ki oyna şampiyon yap.
He, ben kalayım dışarıda.
Ha, İşe gel.
He.
Çekene, çekene kaldı gel. Anahtarı bu ale.
Bak.
Aray.
Benim çok sen neydi?
He, anahtarı yok.
Benim kalmış anahtarı gibi şey yok. Hep bir şey peşin.
Oo.
Ya kaldım dışarıda.
Gitti bana anahtarı göre geldi gel.
Ya.
Kalmış kapı geldi.
Kapıda kaldı.
E, gelmiş ki araya bunu.
İyi oldu ona.
Ne?
Senin yüzünden.
Ne?
He.
Bazen ben gel görüşürken.
Olsun.
Akşam ağır girdiler.
Olsun.
Baba gidelim mi trene?
Ama ha bunu verirsen ben anahtarı verebilirim.
Bu dükkanın anahtarı.
Baba trene gidiyor muyuz baba?
Ha.
Oo, sözleşmenin parasını aldı. Vay.
Ne ne?
Versene.
Kimin oğlum o para? Benim param.
Dükkanın parası mı senin paran mı?
He, he şaka yapıyorum.
Sakarya payısı.
Şaka.
Sakarya payısı değil mi?
Baba. Haydi gidelim baba. Çayını iç de gidelim.
Sen Richard'ın teyzesine bir şey alacak mısın? Ne alacak mısın?
ne alacaksın ona? Ne alacaksın ona? Ne? Sesli konuş. Duymuyorum ben.
Ne dedi duymadım.
Gecenin şöyle kırmızı şöyle.
Kırmızı don mu alacaksın teyzesine?
Ben abi bir tane yiyecek.
Ee.
İki abi bir tane.
Üstüne de burada. Ne?
Memeleri kapanacak.
Memeler kapanacak.
Başımı doğru kere.
Otele.
Doğru değil mi?
Ne yapacaksın otelde?
Bak ben bir. Bunu bak. Ben aşağı bak. Bak ne bu, bu, bu otele gidemem.
Niye?
Gidemem benim yüzümde.
Senin yüzünden.
Gidemez otele.
Kim gidemedi?
Niçin?
Baba.
Richard.
Gidemez otele.
Vay.
Buraya da gelemiyor da.
O kişi bakın hani kimi köprüne vurmuş.
Buraya da gelemiyor.
Vay.
Gelemez de bakayım ben de.
Kork.
Herhalde korkacak senden. Adamın kafasını gözünü kırdın orada kol şeyle, sopayla.
Baba. Baba almış çömlek cireğin ya.
Herhalde haracı her gün haraç veriyoruz ona.
Aa, az önce aldı gözümüzün önünde. Odun da var.
Odunu da orada, Zula'da zaten. Onu koymuş oraya kenara.
Aha.
Bak şimdi.
Aa odunu.
Allah.
Ben korktum göreyim.
Aa gör bak çek odununu.
Ha, ben avcı gülüyorum. Sobayın yanında.
Bak.
Evet.
İki kavurda.
Evet.
Ben abi işime gireyim.
Rıçıta orada.
Ben de açam açarım. Ben avcıya bir açacaktım.
Aa, oradan kapıdan öyle bir atladı
Evet.
O kapıya bir geldi.
ki.
Kaçtı.
Aynı ceylan gibi.
Açacaktım. Düştüm arabanın önüne. Bak acaba bir akşama buraya geldim.
Az da araba vuracaktı onu.
Amına koyduğum. Ablasına bugün makinenin amına koyduğum. Avcı bir açacaktım düştüm onun içine. Girdim arabanın altına. Bakayım bakayım. Avcı tuttu dön aldı. Onun şeyini dedim.
Kedi gibi kaçtı değil mi?
Çek çek dedim amına koyayım. Gözünü kere bak yetemem.
Kolunu kırmışsın öyle diyorlar.
Bu semeke. Dayak yavrum.
Polise vermiş seni.
Hı?
Aa.
Polise.
Gitti polise.
Ee, mahkemeye bile verdi.
Oo.
Ne diyeceğim mahkemede sen şimdi?
Ben ben babayım döverim
Bıçak da sokmuş hem çırta.
Ne dedim ki?
dersin.
Bıçakla sokmuşsun ona.
Hadi. Bir böyle evde.
Bıçak evde mi?
Bırakmışım.
Niye bıraktın?
Sak sakladı bıçağı. Suç aletini sakladı.
Ee, görmesin kimse diye.
Baba işi biliyor. Baba işi biliyor.
Benim sopam bu.
Onun sopası var.
Ama dayağı yese belki yiyemez.
O kadar.
Doğru diyorsun baba.
Abla bir tane oturdu ya.
He.
Şu, şu bana gel.
Şişman adam abi
Şişman adam.
Ablasını.
şoför geldi ya onun babasına vurdu.
He.
Ondan atladım kuş arabanı.
He.
Kaçamayı şoför şoför.
Ama barıştı
He.
Abla.
senden şimdi.
Tabi öptü elini babanın.
Hafızasını kaybetmiş senden sen.
Ba
Elini öptü.
Şişirdim abla.
baba ne? Baba elini öptürdün ama değil mi?
Şişirdim abla.
Baron gibi. Ba- Yüzüne bakmadan öptürdün elini.
Abone öptürdü. Nasıl öptürdün elini ona? Abone etmedin mi onu?
Ee, Zaten hafiften açtım. Düştüm arabanın nerede?
En dediğini sen dedin.
Kaç arabanın arkası da.
Baba koptu.